Selamlar Akmerkez AVM. Burası teras kısmı. Genelde tüketim odaklı AVM'nin mantığı. Her tarafta yeme içme, elbise, ayakkabı neyse bir sürü satış yerleri var. Tabii ki insanın fıtratında var yemek yemek. Yani mecburen yemek zorundasınız. Tabii ki bu konuda da tutumlu olmak gerekir. İsraf etmemek gerekir. İsraf haramdır. Bir de şöyle bir durum var. Ben her zaman bunu düşünüyorum. Yediğim bir lokma bile benim için çok önemli. Çünkü onu bulamayan bir sürü insan var. Bu kadar adaletsiz bir dünyada yaşıyoruz ne yazık ki. Gönül ister ki herkes hak ettiğini alsın. Ama işte şeytani düzen onu istemiyor. Ne istiyor? Herkes hak ettiğini değil. Birileri alsın, diğerleri aç kalsın istiyor. Böyle bir sistem var. Bu sistemi savunanlar da ancak bu şeytanın yardımcılarındandır. Başka değildir yani. Çünkü haksızlığı görüp de sanki idealmiş gibi kabul etmek sadece cahillerin işidir yani. Mantığı olmaz. Şimdi asıl olan şurada bizim doğru olanı bilip anlayıp yaşamamız çok önemli. Yoksa yanlışta ısrar etmek kolay. İnşallah her zaman doğruyu seçip doğruyu yaşamanın huzurunu yaşayacağız. Ve şurası çok önemli. Ömrümüz çok kısa, faniyiz. Ve insan çok zayıf yani. Çok zayıf yaratılmış. Tabii o kadar da mükemmel nimetlere sahip. Ama zayıf yaratılmış. Düşünün, yemek yemeyin, uyumayın, ne hale geliyorsunuz. Bu en basit. Ve tüketim alışkanlığı konusunda da hep popüler kültür sizi şunlara yönlendirir. Onu al, öbürünü al. Hepsinden fazla fazla olsun. Birileri ne giyiyorsa ben de onu giyeyim. Bunlar yanlış mantıklar. Temiz, kullanışlı olsun yeterlidir. Yani bunun fazlasını aramak bence gereksiz. Tabii ki Yüce Allah bizlere bir sürü nimet nasip etmiş. Bunun da farkında olalım. Ben farkındayım. Her türlü meyveyi, sebzeyi, yemeği bizlere nasip etmiş Yüce Rabbimiz. Biz bu nimetleri iyi değerlendirelim. Hamdü senasını yapalım. Önemli yani.
Gördüğünüz gibi hep tüketim alışkanlığının olduğu bir yer. Yani buralar hayatın olağan akışına da ters. Şundan dolayı söylüyorum. Ağacın, doğanın olduğu bir yerde bulunmak var. Bir de böyle beton içinde yaşamak var. Yani hiç insana huzur vermiyor. Buralarda huzur arayanlar da kendini kandırıyor, onu söyleyelim yani. Asıl şifa, huzur, mutluluk Yüce Allah'ın rızasındadır. Biz bunları yaparken mutlu oluyoruz. Yüce Allah'ın bizlere doğal olarak nasip ettiği doğadadır. Hiç o nehirin, o çimenlerin, ağaçların yanında oturmakla burası bir olur mu? Olmaz. Evet. Gördüğünüz gibi şu taşlar bile çok değerli. Yüce Allah hepsini yaratmış. Tabii onlara değer vereceğinize önce insana değer verin. O daha önemli ama ne yazık ki insana değer sıfır. Böyle bir sistem var ya. Gerçekten üzücü. En çok üzen noktası da şu: adaletsizliğin çok fazla olması. Birilerinin lüks, şatafat içinde yaşaması, birilerinin de gerçekten çok sıkıntılar içinde hayatını devam ettirmesi çok zor. Diyorum ya hani bir tarafta daha bir lokma ekmek, kuru ekmeğe bile razı olacak insanlar var. Bir tarafta da önüne gelen yemeği beğenmeyenler var. Böyle bir sistem işte. Ne halde olursanız olun, ne kadar zengin olursanız olun, hiçbir zaman israf yapmayın, beğenmemezlik yapmayın. Yüce Allah'ın verdiği bütün nimetler değerlidir. Biz hepsini seviyoruz. Hiçbir yemeği ayırt etmeyiz. Yeter ki sağlığa elverişli olsun, lezzetli olsun. Onun da tabii ki bir tecrübesi, yaşantısı gerekiyor. Hani hiç yemek yapmayan birinin yaptığı bir yemekte o konu hakkında tecrübeli birinin yaptığı yemek bir olmuyor. O da ayrı mevzu. Gördüğünüz gibi. Şu suyu bile görünce biraz huzura ulaşıyor insan şu betonun içinde. Çünkü doğal bir şey. İşte doğallıkta hayat var. Gerisinde masal hikaye var. Yani şu eşyaları görüyorum ya, hiçbiri ilgimi çekmiyor. Hiçbirini almak istemiyorum. Çünkü ne yapacağım ya? Gereksiz. Bir tane temiz elbisem var. Yeter. Üçüncü, beşincisine gerek yok yani.
Onun yerine dediğimiz gibi insan elindeki imkanların değerini bilip onun farz olan zekatını verse daha mutlu olur. Ama bunu yapan çok az. Yok hatta. Ne yazık ki böyle durumlar var. Şu taşlar mesela. Hiç ilgimi çekmiyor. Tabii ki bu hayat meselesi. Alışkanlık meselesi. Bazıları bazı şeylere alıştığı için sanki olmazsa olmazmış gibi geliyor ama bize öyle gelmiyor. Hiçbir şey olmazsa olmaz değil. Her şey gelir geçer. Olmazsa olmaz olan şu, sizin yaşadığınız dosdoğru hayat. Zamanınızın değerini bilmek, hiçbir zaman da keşke dememek, pişman olmamak. Bu. Gerisi teferruat. Diğer şeyleri önemli gören de sadece masal hikaye anlatıyor, onu söyleyelim. Ev eşyaları. Tabii ki hepsinin ihtiyaç dahilinde olması gerekir ama ihtiyaç dahilinde. Fazlası zarar. Düşünün, bir insanın evi var, her tarafa eşya dolu. Her şeyden üçer, beşer, 10 tane var. Ne yapacaksın ya? Bir gün mezara gideceğiz hepimiz. 2 metrelik mezar. Hepsi kalacak. O yüzden siz insana değer verin, kendinize değer verin. İnsanlara yardımcı olun. Senin imkanın var, ne güzel. Yüce Allah nasip etmiş. Olmayana ver. Bunu yapan çok az. Yok hatta. Ve onu yaparken de bir ölçü var. O ölçü de şudur. İnsanların kalbini kırmadan sağ elin verdiğini de sol el görmeyecek şekilde yapacaksın. Hiçbir zaman gösterişe, şatafata kaçmayacaksın. Bunlar önemli konular. Ve şu da çok önemli. Hayatınızın hiçbir aşamasında keşke dememek, pişman olmamak, niye şunları yaptım falan dememek önemli. Yoksa hata yapanı zaten görüyorsun, çevrenizde dolu. Herkes hata yapıyor. Önemli olan o hatayı yapmamak. Doğruyu devam ettirmek. Bunlar önemli. Ve hiçbir şey olmazsa olmaz değil. Şu hayatta bir şeyler olmazsa olmaz diye söyleyenler ancak cahil olanlar. Olmazsa olmaz ne var biliyor musunuz? İbadetiniz, kulluğunuz. Yüce Allah'tan başka sevgili, sevecek şey yoktur. Gerisi fanidir. İnsanlara değer vereceksiniz ama hepsi fani. Biz de faniyiz. Sen kendi hesabını biriktir, dosdoğru yaşa. Bunlar önemli. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Yoksa yanlış işlerle uğraşmak, Doğruları görmemek. Şu dünyaya baktığınızda zaten doğruları görmemeniz lazım. Doğruları da yanlış kabul etmeniz lazım. O doğrular neler? Yüce Allah'ın hükümleri. Ne yazık ki böyle bir şeytani sistem var. O yüzden söylüyoruz. Yoksa doğrular yapılıyor da biz mi eleştiriyoruz? Öyle bir şey yok. Keşke yapılsa doğru. O doğrular da helal olanlar. Ama ne yazık ki yapılmıyor. Yani. Şunu hiç anlayamıyorum ya gerçekten. Hiç yapmadıkları için bence yapmıyorlar. Birine yardımcı olmak, iyilik yapmak çok güzel bir şey. Bunu yapmayan o duyguyu bilmez. Sadece kendi için yaşamak, kendi için keyfine hayat sürmek ne kadar zor. Biz bu dünyaya bunun için mi geldik? Ben birine bir tane su bile aldığımda o kadar mutlu oluyorum ki. Ya çok büyük bir şey değil. Ben onu yaptığım için melek miyim? Yüce Allah'ın takdiridir. Ama bizim onu düşünmemiz önemli. O anlayışta olmamız önemli. Anlatmaya çalıştığım nokta o. Ve siz sağlığı, şifayı, huzuru arıyorsanız tek yer var. O da Yüce Allah'ın rızası. Onun hükümleri. Şifa da Allah'tan, sevgi de, mutluluk da, her şey de ondandır. Şu hidayeti nasip eden de odur. Öyle düşünürsek mutlu oluruz. Yoksa emin olun şu dünyada şu gördüğünüz eşyalar, mülk, onları fazla takılı kaldığında bu dünyaya entegre olursun, mutsuz olur. Şimdi bunlar mutlu olduğunu sanıyor ama zerre mutlu değiller, onu söyleyeyim yani. Sadece bir tiyatro oyuncusu gibi oynuyorlar. Bu sistemin oyuncuları. Ne yazık ki böyle. Bir sistemin değil, gerçekten kendi yaptığımız işlerin beğenisi içinde devam edelim. O beğeni de Yüce Allah'ın razı olacağı işler yani. Evet, bu şekilde. Alışveriş merkezi işte. Standart her yerde nasılsa burada da öyle. Şimdi çıkış kapısına doğru geldik. Bayağı bir gezmiş olduk. Labirent gibi zaten. Bir yerden gir, bir yerden çık. Bilmeyen biri için burası labirent yani. Evet, çıkış yeri. Şöyle bir dönme kapı var. Dönen kapı. Çocuklar geçerken buradan dikkat etsin. Çünkü çocuk yani adı üstünde bilmez. Evet, gördüğünüz gibi yüksek yüksek binalar. İstanbul'un Beşiktaş ilçesi bura. İleride metro var. Dıştan Akmerkez bu şekilde.
Evet. Hava güneşli, rüzgarlı, güzel bir gün. Her zaman Yüce Allah'ın rızasını gözetmenin gerçekten huzurunu yaşıyorum. Zaten tek huzur da orada. İbadetimi, kulluğumu yapmamda. Takdir Yüce Allah'ındır. Biz yapıyoruz, mükemmeliz. Her şeyi biliyoruz demiyoruz. Yapıyoruz. Kendimizi mütevazi görmeliyiz. Her zaman en alt, hiçbir şey yapmamış gibi göreceksin ki gerçekten dosdoğru olmuş olasın. Müslüman mütevazi yaşar. Hani bazı kendini bilmez şeytanın yardımcıları ne diyor? En lüks, en herkesin kullandığı ne varsa siz de kullanın. Müslüman onları yapar diyor. Bunları söyleyenler şeytanın yardımcısı. Müslüman mütevazı olur. Bunları söyleyelim. Burası da Etiler Anadolu Lisesi. Böyle aşağıya doğru gidiyor. Metroya devam ederseniz Boğaziçi Üniversitesi'ne kadar gidiyor, Hisarüstü'ne. Buradan aşağı giderseniz Arnavutköy semtine gidiyor, Beşiktaş'a. Bu şekilde buralar. Hoşçakalın.